Songül.
Ne işin var Meral burada? Niye geldin? Ne istiyorsun?
Beni gördüğüne sevinmedin değil mi? Hatta yıllarca hapiste çürümemi isterdin. Şey ama kusura bakma Songül'cüm, şartla tahliye ettiler beni.
Hmm, böyle de bir manyağım ben. Senin hapishanelerde sürünmen bana zevk verirdi. Ya ne diyorsun ya? Hala neyin tribini atıyorsun kızım? Kader'in kanı senin üzerine bulaşmış. Sen olsan ne düşünürdün?
Songül yapmaz derdim. Sana inanırdım. Ya ben sorguda tir tir titrerken kendime ne dedim biliyor musun? Kimse inanmasa bile kardeşleri sana inanır. Ama sen inanmadın. Ya benim kaderi öldürdüğümü nasıl düşünürsün? Ya ben katil miyim, ben manyak mıyım? Ya ben kimseye zarar vermem ki. Yok bir Defne'yi dövdüm. Ama kadere, ben kadere zarar verir miyim? Sen ne biçim bir arkadaşsın ya? Sen kardeş falan değilsin, anladın mı? Sen hatta beni izlememişsin. Sen bana hiç değer vermemişsin. Allah kahretsin ya, suçsuzum diyorum, suçsuz.
Ne oluyor burada? Songül, kim bu manyak?
Tanıştırayım kendimi. Ben Songül'ün arkadaşı katil Meral. İnsanları kıtır kıtır keserim.
Meral sus artık ya, sus!
Ya susmayacağım ya, anladın mı?
Dur yapma, ne yapıyorsun?
Susmayacağım ya. Çekil be. Beni burada Ya çekil diyorum.
Mallara zarar veriyorsun, dur.
Ya çekil be, ya çekil.
Elim beni.
Ya çekilsene. Ya çekil. Cinnetim yarıda kesme. Benim sinirimi atmam lazım. Zararı neyse hepsini karşılayacağım. Çekil şuradan be.
Ya Meral, söyle madem sen hiçbir şey yapmadın, Kader nerede? Ya benim kardeşim nerede?
Ya bilmiyorum ya. Ya yemin ederim bilmiyorum diyorum ya. Ya ben sizi çok seviyorum. Size zarar vermek ister miyim? Size zarar gelse ölürüm ben de ölürüm. Ya suçsuzum anla artık. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, kahretsin. Kahretsin ya.
Meral, tamam ağlama artık. Bak sana inanıyorum. Sen Kader'i incitmezsin, masumsun sen.
Gerçekten inanıyor musun? İnandın mı bana?
İnanıyorum, ağlama hadi.
Ya ne olur bir daha bana kötü davranma. Ben buna dayanamıyorum. Lütfen Songül.
Tamam, ağlama.